Evet, merhabalar. Bu videomuzda iframe, division ve span'in kullanımını göreceğiz. Öncelikle iframe ile başlayalım. Iframe ne için kullanılır? Iframe genelde bir dış kaynaktan, bu dış bir dosya veya internet üzerindeki herhangi dış bir kaynak olabilir. Veri alıp kendi sitemize ekleyeceğimiz zaman kullanırız. Nasıl? Örneklerle görelim. Örneğin önce lokal bir örnek görelim. Mesela bizim burada test.html diye bir dosyamız var ve bu HTML dosyasında ise bir başlık var. Başlıkta da test mesajı yazıyor. Altında bir ne yazalım? Paragraf olsun ve lorem 15 yazalım. Şimdi ben diyelim ki bu test.html'i index.html'de içeriye aktarmak istiyorum. Buraya aktarmak istiyorum. Ne yapıyorum? Iframe source'da test.html'i veriyorum. Ve bakın direkt olarak test.html'in içeriğini burada görebiliyorum. Şunu durdurmam gerekiyor. Evet. Bu şekilde diğer HTML dosyalarımızı bu artık yani bir HTML dosyasını farklı bir HTML dosyasının içerisine aktarabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bu kadar mı? Hayır. Birçok kaynak size iframe desteği sunar, birçok platform. Örneğin mesela YouTube. YouTube'da illa görüyorsunuz sitelerde, yani bir site içerisinde YouTube'a bağlanmadan YouTube'daki videoyu izleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Bakın, YouTube'da mesela burada örnek bir videoyu açtım. Bu videolarda paylaşa bastıktan sonra yerleştire tıkladığınız zaman size bir iframe kodu veriyor. Ve bu iframe kodunu kopyalayıp yapıştırırsanız bakın site yüklendiği anda gördüğünüz gibi burada YouTube videosunu oynatabiliyor hale gelebiliyoruz. Burada mesela bazı sitelerde tam ekran yapmaya izin vermez. O da şununla alakalı, bakın allow full screen var burada. Tam ekrana izin vermeyi kapatırsanız eğer bakın burada tam ekran yapılamaz. Bunun gibi farklı şeyler de var. Mesela width ve height'ını değiştirebilirsiniz. Daha küçük olmasını, daha büyük olmasını. Mesela 150'ye 150 yapalım diyelim ki. Hatta 150'ye 200 yapalım. Tabii ki en boy oranı saçma oldu biraz ama biraz daha şöyle yaparsak daha düzgün olur herhalde. Bu şekilde YouTube videolarını aktarabiliyorsunuz. Dediğim gibi iframe birçok platform, yani Discord'un da bir iframe'i var. İşte farklı platformlarında illa bakın çok sık kullandığınız platformlara birçoğu size bu şekilde iframe olarak veri almanızı sağlar siteden. Dediğim gibi çok fazla yer var bu şekilde. Şimdi Division'a gelelim. <clears throat> Şimdi açıkçası ben ilk HTML öğrendiğim zaman bu Division'ın ne anlama geldiğini tam olarak öğrenememiştim. Çünkü Division biraz çok da aslında bir işe yaramıyormuş gibi gözükse de çok çok işe yarayan bir şey. Division'ı sanki boş bir tek etiketmiş gibi düşünebilirsiniz. Aslında tek başına hiçbir işe yaramıyor. Ne yaparsanız yapın. Bu test bir paragraf. Bu testi siliyorum. Bu division olayı sanki boş bir şey gibi. Bunu bir küme gibi düşünebilirsiniz. Yani ben mesela kodlarımı yazıyorum ve kodların belli bölümlere ayıracağım. Ve ben bu kodların her bölümünü belirli kümelere, belirli division'lara alarak CSS yazacağım zaman bunları istediğim gibi şekillendirebiliyorum. Yani Örneğin ben mesela şöyle bir şey yapıyorum. Bir H1 koyayım test diye. Sonra bir HR koyup H2 koyayım test 2 diye. Ve burası benim başlık kısmım olsun. Daha sonra bir 3 tane BR atacağım şimdilik. CSS kodu görmediğimiz için bu şekilde yapıyorum. Ve yeni bir H1, test 5 ve yeni bir HR ve yeni bir H2 olsun. Test 6 diye. Ben mesela bu iki bölümü birbirine ayırmak istiyorum. Yani mesela ben şöyle yapmak istiyorum. Şu iki bölümü, hatta şöyle göstereyim. Şu iki bölümü bir başlık olarak almak istiyorum. Burası ikisi ayrı bir bölüm olsun. Bu ikisi ayrı bir bölüm olsun. Ben mesela diyelim ki bu bölümü alıp arasına işte şu iki bölüm arasında padding, yani boşluk koymak istiyorum. İşte soldan boşluk vermek istiyorum ama mesela diyelim ki ben bu test 5 yazısını ortalamak istiyorum ama test 5 yazısını ortalarken aynı zamanda test 6'da ortalansın istiyorum. Şimdi ben bunların ikisine de ayrı CSS kodu mu yazayım? Hayır. Bunları bir grup haline alırım division ile. Division etiketiyle bir grup haline alırım ve bunları bu etiketin altında oluştururum. Tabii biz şu anda CSS görmediğimiz için henüz çok yani anlaşılamayabilecek bu. Fakat ileride çok daha iyi anlayacaksınız demek istediğimi. Ben bunu bir division içerisine aldığım zaman artık bu tek bir yapı gibi davranacak. Yani tabii ki ben buradaki test mesajını kendi başına istediğim gibi düzenleyebilirim. Ama istersem hepsini aynı anda düzenleyebilirim. Yani hepsini aynı anda sağa alabilirim, sola alabilirim. Yani bir küme altına alıyorum. Peki span ne işe yarıyor? Span ise division aynı mantıkla çalışır aslında. Division'da olduğu gibi bu da aslında boş bir etiket gibidir. Ve içerisindeki eklediğiniz şeyleri şekillendirmenizi sağlar. Genelde paragraf gibi yazılarda kullanılır. Division'ın aksine, çünkü division mesela şöyle yaparsınız. Bir division oluşturursunuz, burası başlık kısmınız olur. Başka bir division oluşturursunuz, mesela burası content kısmınız olur gibi. Bazı farklı kısımları vardır. Span ise çok daha farklıdır. Span'i mesela şunun için kullanırsınız. Şimdi mesela ben bir paragraf açıyorum ve diyorum ki işte test, hatta lorem 10 diyelim. Pardon. Şöyle. Ve ben mesela bu yazı, şimdi biz şu an CSS görmedik ama ben örnek olması açısından yazacağım. Şunu da kapatayım. Style eşittir deyip color red dediğim zaman bakın şu anda bu yazı kırmızı oluyor. Fakat ben mesela şunu istiyorum. Bu yazının tamamı kırmızı olsun ama işte şurası sarı olsun. Yani rengi değişiklik olsun. Bunun için şöyle bir şey yapabiliyorum. Şu istediğim kısmı span içerisine alıyorum. Bakın span açtım. Ve burada kapattım. Ve span'in içerisine de ben ayrı bir stil yazdığım zaman mesela color yellow olsun diyorum. Bakın tüm yazı kırmızı iken bu yazının sarı olmasını sağladı. Yani genelde yazılarda özellikle belli bir kısmı seçeceğim zaman span kullanıyorum. Peki bu yani neden division'ı orada, span'i burada kullanıyorum? Şimdi illa siz girmişsinizdir siteler. Hatta şöyle bir yapalım. Bir tane division açalım. Burada bir h1 test olsun. Hatta h1 değil, burada paragraf olsun. Test olsun. Burada bir span açalım.
Burada bir test 2 olsun. Aradaki fark göstereceğim. Şimdi bir siteye girdiğiniz zaman sağ tık incele diyerek veya F12'ye basarak veya yanlış hatırlamıyorsam CTRL Shift I'ydı. Evet, CTRL Shift I ile gidebiliyorsunuz sitelere. Şimdi sitelerde bazı elemanlar vardır. Mesela diyelim ki bu bir division. Bakın, division'a tıkladığım zaman şu an division'ın, yani bu etiketin, evet, bu etiketin kapladığı alanı görüyorsunuz. Bakın, maviyle kaplanıyor ve gördüğünüz gibi tüm sayfayı, yani boydan boya kaplıyor. Fakat span'e bakıyorum. Bakın, span herhangi bir yer kaplamıyor şu anda. Çünkü farkı şu. Division bir blok elementtir. Yani siz division kullandığınız zaman bu division sayfanın tamamını kaplar. Ama span bu şekilde değildir. Span bu yüzden genelde böyle yazılarda falan kullanılır. Yani yazıların belli bir kısmının değiştirecekseniz span kullanırsınız. Ya ben mesela bu yazının işte ES kısmını kalın yapmak istiyorum sadece. Tabii ki bunun için bold kullanabilirim. Ama kalını geçtim, ben mesela bu kısmı mavi yapmak istiyorum. Veya bu kısmın yazı fontunu değiştirmek istiyorum. Daha kalın olsun istiyorum. Daha büyük olsun istiyorum. Bunlar için span kullanırım. Division ise genelde daha büyük kümeler için, yani daha fazla içine bir sürü etiket yazacağım şeylerde kullanırım. Aralarındaki fark bu aslında. Ki span'i biraz daha nadir kullanıyoruz genelde. Çünkü hani yazılarda böyle ekstra stillendirme çok fazla ihtiyacımız olmuyor. Tabii ki ihtiyacımız oluyor ama division kadar olmuyor. Division'ları çok kullanıyoruz. Ki ileride CSS derslerini öğrendikten sonra ve uygulamaya başladıktan sonra daha iyi öğreneceğiz bunu. Daha iyi anlayacaksınız. Eğer bu kısmı tam olarak anlamadıysanız çok fazla kendinizi yormayın bu konuda. Dediğim gibi henüz daha CSS görmedik. O yüzden bunu şu an anlamanızı beklemiyorum. Ama yine de şunu aklınıza kazıyın. Division bizim çok üst kümemiz. Yani içerisinde birçok eleman ekleyebileceğimiz bir küme gibi. Ama aslında boş bir eleman gibi. Yani kendi başına hiçbir şey yapmayan ama bir küme gibi davranan. Altındaki etiketleri, altındaki elemanların tamamının yapısını simgeleyen gibi düşünün. Yani iyice anlatmaya çalışıyorum. Mesela benim burada farklı farklı özelliklerim var. H1'im var, H2'm var, H3'üm var. Bunların tamamını barındıran kümeye, yani biz bunların başına division yazdığımız zaman biz aslında bunları küme içine almış oluyoruz. Yani ben mesela dediğim zaman, ya bu division'ı soldan 10 piksel boş bırak dediğim zaman bu division için bunların tamamı, içindeki bütün elemanlar soldan 10 piksel boşluk bırakacak. Yani grup olarak davranacaklar. Aslında division gruplama demek. Gruplamaktır yani. Division'ın mantığı bu. Dediğim gibi CSS derslerinde çok daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz bu konuyu. Bu derslik bu kadar.